Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereket, nasip, kısmetin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isminizi, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. 25 günlük, 30 günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayar ekranından çıktı olarak almanız yeterlidir. Ayrıntılı bir bakım yaptırmak isterseniz ya da çalışma yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işlemimiz farklı madde kullanan kişilerin bunlardan uzaklaşması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem uyuşturucu benzer malzemelerin kullanımını engellemek için, soğutmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere bu kişiyi kullanan müptela kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte her şey düzelecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Eğer sonuç göremeseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Ben Ercüment Hoca.